Çekim yasasını kullanarak hayatlarınıza zenginliği çekmek istiyorsunuz. Daha fazla parayı çekmek istiyorsunuz. İyi ilişkiler kurmak, mutlu ilişkiler yaşamak istiyorsunuz. Hayatınıza birçok iyi iş imkanlarının önünüze serilmesini veya iş yerlerine sahip olmak istiyorsunuz. Ev almak, araba almak istiyorsunuz. Ama bir türlü bilinç süzgecini geçip bilinçaltına ikna edemiyorsunuz ve o yüzden de genelde çekim yasasını kullanamamış oluyorsunuz. Bugün çekim yasası beş çarpı elli beş tekniğini sizlere anlatmak istiyorum. Bu tekniğin bir diğer adı da hipnoz tekniğidir. Biliyorsunuz, hipnoz telkin verme sanatıdır. Bu beş çarpı elli beş veya hipnoz tekniği sayesinde beş gün gibi kısa bir zamanda hayatınıza daha fazla para, daha fazla zenginlik, daha fazla sağlık, daha iyi ve sağlıklı ilişkiler, daha mutlu bir hayat, bolluk ve bereketi kendinize çekebilirsiniz. Bu tekniğin amacı bilinci hipnotize ederek bilinçaltına istediğiniz bir şeyi inandırmaktır. Bu tekniği uygularken rahat ve huzurlu olmalısınız. Stres, gerginlik, endişe, korku gibi durumların olmaması gerekiyor. Hayatınıza çekmek istediğiniz konuyla ilgili bir olumlama cümlesi belirleyin. Ben sizlere birkaç tane örnek verdim. Mesela her an daha mutlu oluyorum. Her an eşimle daha mutlu oluyorum. An be an işlerim düzeliyor. Her gün maddi durumum iyiye gidiyor. Her gün daha sağlıklı oluyorum. Her gün ilişkim daha iyiye gidiyor. Her gün daha fazla bolluğa kavuşuyorum. Her gün parasal kazancım artıyor veya bollaşıyor. Ben sizlere örnek cümleler hazırladım. Kendinize uygun başka cümleler oluşturabilirsiniz. Bir uygulama için bir istek yapabilirsiniz. Birden fazla istekte bulunmayın. Bu çalışma beş gün yapılacak bir çalışmadır. İsteğiniz beş günden önce olsa bile çalışmayı beş güne tamamlayın. Çalışmayı durdurmayın. İsteğiniz beş günden önce de olabilir, beş günden sonra da olabilir. Ben yaptım, ne zaman olacak, nasıl olacak gibi endişe ve merak enerjisi açığa çıkartmayın, yaymayın. Bu çalışmayı yaparken bir gün unuttunuz veya yapamadınız. Tekrar baştan başlamanız gerekiyor. Bu çalışmayı yaparken kendi menfaatiniz için birilerine zarar verecek dileklerde bulunmayın.
Öncelikle temiz bir defter ayarlayın. Sayfalarına herhangi bir şey yazılmamış olsun. Karalama yapılmamış olsun. Bir tane de tükenmez kalem ayarlayın. İstediğiniz şeyle ilgili bir olumlama cümlesi hazırlayın. Hazırladığınız cümlenin içinde her an, her gün, an be an vurgularından bir tanesi geçmek zorunda. Aynı konular için tekrar tekrar uygulama yapmayın. Bu durum akışı bozacaktır. beş gün boyunca günde elli beş kere olmak üzere sürekli aynı olumlama cümlesini yazın. Mümkünse yatmadan hemen önce ve aynı saatte olsun. İsteğinizi yazarken beş duyu organınızla o dileğinizi olmuş gibi hissedin. İsteğinizi yazarken heyecan duyun. İsteğinizi yazarken mutlu ve rahat olmaya çalışın. İsteğinizi yazarken asla merak etmeyin. İsteğinizin gelmesi bazen zaman alabiliyor. O yüzden ben yaptım tık yok, yaptım olmadı, ne zaman olacak, nasıl olacak diye düşünmeyin. Beş günden sonra başka bir olumlama cümlesi ve başka bir dilekle devam edebilirsiniz. Burada bir önemli not var. Hazır olumlama cümleleri kullanmamaya özen gösterin. Mümkünse kendiniz bir cümle oluşturun. Ben sizlere örnek cümleler verdim. O cümlelerden ilham alabilirsiniz. beş çarpı elli beş hipnoz tekniği çok etkili bir yöntemdir. Bu hipnoz metodu sayesinde arka arkaya yazılan olumlamalar bilinç süzgecinden çok rahat bir şekilde geçecek, bilinçaltına da inanç olarak işlenecektir. Ve bu da sizin hayatınız olacaktır. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.